Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun Manyağı kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber GTA 4'ün tanıtımı yapacağım size. Bu gördüğünüz gibi GTA 4 aldım PlayStation 3 için. Gördüğünüz üzere. Özelliklerine bakacak olursak Dolby Digital özellikleri var. Eyüp Hoy özellikleri. Rockstar Games yine yapmış oyun, güzel oyun yapmış. GTA 5 çıktı, sen niye GTA 4 tanıtacaksın dersen GTA 4 de yani güzel oyun. Yani GTA 5 çıkmadan bu vardı. O yüzden ben de bunu seçtim. Bu oyunu aldım. Güzel bir oyun. PlayStation Network. Uygun. Niko ile görev yapıyorsunuz arkadaşlar. Siz açtığınız zaman böyle bir şey geliyor. Aynen böyle. Burada bir tane küçük kitapçık var. Bu kitapçığı veriyorlar arkadaşlar içinde. Bu kitapçığın içinde böyle gördüğünüz gibi Liberty City tanıtılıyor. Liberty özel burada şeyler var. Burada bir şehrin resmini gösteriyor. Ardından şu ben şey okuyayım. Kontroller, hoş geldin. Filan böyle nasıl takılıp oynandığı tuşlar. Sonra böyle takılma şeyleri. Burada da yine kullanma, auto, on foot, on vision, yani ayak ve el şeyleri. Burada six as kontrolleri, yani kol kontrolleri. Burada hoş geldin Liberty City diyor. Burada şeyi tanıtıyor. Zip diye bir şey var. Bir tane o orada <clears throat> arabada dinlediğiniz, motor bisiklette, uçakta, helikopterde dinlediğiniz şey müzik sitesi bu. Zit. Buradan dinliyorsunuz müzikleri. Telefon numarası var. İnternetin şeyi, polislerin logosu, sitede nerede bulundukları, internet kafeler böyle A şeklinde gösteriliyor. Radyolar, yani Zit gibi radyolar. GXC onlar. Multiplayer filan işte. Ama mesela burada Zit'in reklamını vermiş. Zit gerçekte de olan bir şeydi sana kadar. Burada şehri tanıtmış. Mesela burada Özgürlük Anıtı'nı tanıtmış. Burada Hamburg Star Junction bir tane cadde burası.
Connor Street, yani Connor Street. 24 saat açık bir, yani güne açık eğlenceli bir yer. Yüksek binaların olduğu yer burası. Connor Street. Ama şey adı da yani en başta açık değil o ada. Oynadım. Burada otoparklar var. En başta gördüğünüz gibi otopark. Altında National Ancients of Contemporary diye bir tane örgüt bulunuyor. Bir de burada The Screamer var. 100 yaşındaymış bu. Çok eski şeyde yani bir şeyi. Ondan sonra burada kulüpler ve Tier Guide var. Gördüğünüz gibi. Burada kulüplerin yerlerini gösteriyor. Mesela bir tane kulüp Perestroika. Perestroika bir tane bar arkadaşlar. Şöyle göstereyim, Perestroika bir bar. Memory Lanes şey yani Memory Lanes bowling oynama yeri. Şu. Honkers'la Split Titas'ı biliyorsunuzdur zaten. Anlatmama gerek yok. Ondan sonra burada da restoranlar var. Hamburgerci falan, sosisli sandviçli gördüğünüz gibi. İndirim fiyatları falan yazıyor burada. Gördüğünüz üzere. Burada emeği geçenler var. Burada credits var. Yani yine emeği geçenler. Buralarda da yine aynı reklam fakülteleri. Reklam şeyleri yani. Bu kadar. Arkasında da Social Kulüp o var arkadaşlar. Bu da Liberty City Guide Book, yani tanıtım kitabı gibi bir şey bu da. Hoş geldin kitabı. Böyle gördüğünüz üzere. CD de böyle bir şey. Yerleştireyim. Arkasında yazanlar, özellikler filan. 3343 MB. PlayStation Network oyunu. Bu CD, sadece bu CD tamamen PlayStation 3'e tasarlanmış. Tabi 4'e de tasarlananları var. 5'e de, aman 5 demişim, Xbox'ta da var.
İşte böyle kitapçık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Rockstar Games'in. Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda size God of War 3'ü tanıtacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.